Tarih ve dil kurumlarını kurmuş, onlara e, servetini vasiyet etmiştir. O zaman dört cilt tarih kitabı çıkardı. Biz ondan tarihi öğrendik. Bu dört kitabın mekteplerde nasıl okutulduğunu teftiş etmek istiyordu. Kapı açıldı. Bir alev parçası gibi kapıdan girdi büyük ata. E doğru benim önüme geldi tabii. El önde oturuyor. Parmağını kızıl denize uzattı. Burası dedi Bahri Ahmer dedim ben. <laughs> Hatırımda kalmış. Yok dedi başka adı yok mu? Türkçe istiyor. Kızıl deniz. Onu da hatırlayamadım. Şap denizi dedim. <laughs> Tuzlu Deniz, <laughs> tabii güldü. Ondan sonra Kızıl Deniz diye bir Türkçü, yani Türkçeye Türk tarihine büyük hürmeti olan büyük insan.